Merhaba. Birden fazla sosyal medya hesabını aynı anda yönetmek oldukça zor bir iş. Ama öyle olmak zorunda değil. Artık RADAAR ile tüm süreçlerinizi kolayca yönetebilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken ihtiyacınıza uygun abonelik planını seçerek RADAAR'a kayıt olmak. Nasıl kayıt olabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Kayıt olmanızla beraber RADAAR'ın basit, anlaşılır ve kullanımı kolay arayüzü ile karşılaşırsınız. Fakat özelliklerini kullanmaya başlamadan önce ilk olarak sosyal medya hesaplarınızı RADAAR'a bağlamalısınız. Bunun için sol taraftaki menüden çalışma alanınızın ayarlar kısmına gitmeli ve buradan kanallar sekmesine geçmelisiniz. Bu bölümden sosyal medya hesaplarınızı kolaylıkla RADAAR'a bağlayabilirsiniz. Hesaplarınızı nasıl bağlayabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Eğer kalabalık bir ekip olarak çalışıyorsanız, ekip arkadaşlarınızı RADAAR'a davet edebilir ve özellik bazında erişim izni verebilirsiniz. Ekip arkadaşlarınızı nasıl davet edebileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Hesaplarınızı bağladınız, ekip arkadaşlarınızı davet ettiniz, artık RADAAR'ın tüm özelliklerini kullanmaya hazırsınız. Sosyal medya kanalları üzerinden gelen mesajların sizin için ne kadar önemli olduğunu ve bu mesajları yönetmenin ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyoruz. Gelen kutusu ile sosyal medya hesaplarınızdan gelen tüm mesaj ve yorumları artık kolayca tek bir panel üzerinden yönetebilirsiniz. Unutmayın, sosyal medya profillerinizi ilk kez RADAAR'a bağladığınızda, RADAAR o andan sonra gelen yorum ve mesajları almaya başlar. Önceki yorumları ve mesajları maalesef alamaz. Dilerseniz test etmek için sosyal medya profillerinizden birine bir test mesajı veya test yorumu, belki bir emoji gönderebilirsiniz. Gelen kutusunu nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Sosyal medyada markanız hakkında konuşulanları yakından takip etmek hayati öneme sahip olabilir. İzleme özelliği ile markanız hakkında sosyal medyada konuşulanları takip edebilir ve olası krizler büyümeden önüne geçebilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken takip etmek istediğiniz kelimeler için sorgular oluşturmak. İzleme özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Bir aylık bile olsa bir içerik takvimi oluşturmak ve yayına hazır hale getirmek çok zorlu bir süreç. Yayınlama özelliği ile tüm içeriklerinizi tek bir arayüzde planlayabilir ve Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn gibi platformlara otomatik olarak paylaşabilirsiniz. Yayınlama özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın.
Sosyal medyada yaptığınız çalışmaların etkisini ölçmek, çalışmaları yapmak kadar önemlidir. Böylece hangi çalışmanın ne kadar verimli olduğunu ölçebilir ve kitleniz hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Raporlar özelliği ile sınırsız sayıda pano yaratabilir ve hazır şablonlardan faydalanarak ihtiyacınıza göre özel raporlar oluşturabilirsiniz. Raporlar özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Birçok marka birçok hesap, birçok hesap birçok şifre demek. Tüm bu şifrelerin saklanması, güncel tutulması, gerektiğinde ekip arkadaşları ile paylaşılması, yani kısaca yönetilmesi ne kadar zor biliyoruz. Üstelik bu şifrelerin güvenliğinden emin olmalısınız. Şifreler özelliği ile tüm şifrelerinizi tek bir yerde saklayabilir, ekip arkadaşlarınıza erişim izni verebilir, değişiklikleri ve kimlerin görüntülediğini takip edebilirsiniz. Şifreler özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Uzun bağlantılar göze hoş gözükmediği gibi tıklanma sayılarını da düşürür. Bağlantı kısaltıcı özelliği ile uzun bağlantılarınızı kısaltabilir, bağlantılarınız için kolayca kare kod oluşturabilir ve tıklanma sayılarını takip edebilirsiniz. Bu özelliği gelen kutusu ve yayınlama bölümü ile entegre bir şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz kendi özel alan adınızı bağlayarak, bağlantılarınızın göze daha hoş görünmesini de sağlayabilirsiniz. Bağlantı kısaltıcı özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Misafir yönetiminden radara misafir olarak davet ettiğiniz kısıtlı yetkideki kişileri takip edebilir ve yönetebilirsiniz. Misafir yönetimi özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. İster tek başınıza, ister kalabalık bir ekip olarak çalışın, işlerin ne durumda olduğunu takip etmiyorsanız işiniz çok zor. Görev yöneticisi işlerinizi verimli bir şekilde takip etmenizi ve yönetmenizi kolaylaştıran basit ama etkili bir özelliktir. Ekip arkadaşlarınızı davet edebilir ve böylece birlikte görevlerinizi eğlenceli ve esnek bir şekilde yönetebilirsiniz. Görev yöneticisi özelliğini nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Tüm aboneliklerinizi ödemeler kısmından takip edebilirsiniz. Bir çalışma alanının abonelik ayarlarını değiştirmek isterseniz, ayarlar altındaki abonelik sekmesinden bu işlemi yapabilirsiniz. Abonelik işlemleri ile ilgili tüm detayları anlattığımız eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. Yine ayarlar bölümünden faturalarınızı kolaylıkla takip edebilirsiniz. Kullanıcı hesabınıza ait ayarları bilgilerim kısmından düzenleyebilirsiniz. Eğer bir yardıma ihtiyacınız olursa yardım merkezinden faydalanabilirsiniz.
Veya destek mesajı gönder butonundan bizimle kolayca iletişime geçebilirsiniz. Son olarak da eğer birden fazla markaya ait sosyal medya hesaplarından sorumluysanız ve birbirlerine karışmamasını istiyorsanız, aynı kullanıcı hesabınıza bağlı birçok çalışma alanına sahip olabileceğinizi lütfen unutmayın. Böylece markalarınızı, onlara ait sosyal medya hesaplarını ve ilgili ekip arkadaşlarınızı yine aynı arayüz üzerinden birbirine karıştırmadan ayrı ayrı yönetebilirsiniz. Çalışma alanları ile ilgili daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız, hazırladığımız diğer eğitim videomuza göz atmayı unutmayın. RADAAR ile ilgili tüm detayların üzerinden geçmiş olduk. Ama unutmayın, her gün radarı biraz daha geliştirmek ve sizin hayatınızı biraz daha kolaylaştırmak için çok çalışıyoruz. Bu gelişmelerden haberdar olmak için sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.